Kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali. Bugün size ilgini çekecek bir İLİZYON göstereceğim. Kullanacağımız malzemeler bozuk para 1 lira. Bildiğimiz iskambil kağıtları. Normal. Bir kavanoz. Evet, ben bu 1 lirayı bu kavanozun içine buradan sokacağım. Evet. İskambil kağıtlarıyla kapatıyoruz parayı. Sonra iskambil kağıtlarını tutuyoruz. Ve kavanozu sertçe vuruyoruz. Bir daha gelmeyince bir daha vuruyoruz. Evet arkadaşlar, bunu nasıl yaptığımı anlatacağım size. Para da burada yok zaten gördüğünüz gibi. Evet, nasıl yaptığımı anlatıyorum arkadaşlar. Numarayı bir daha hazırlayacağım sizin için. Gördüğünüz gibi kavanozun içinde bir bant var. Oraya parayı bantlıyoruz. Ara sıra çok sıkı bantlanıyor. Olmuyor. Ara sıra direkt düşüyor arkadaşlar. Tekrar koyuyorsunuz. Sonra bu da üstüne koyuyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iskambil kağıdında da bir bant var. Bu tam o bant gelecek şekilde bozuk para 1 liranın üzerine bırakıyoruz. Sonrasında iskambil kağıdını tutup kavanozu sertçe vuruyoruz. Olmayabiliyor ara sıra. Sonra bir daha vuruyoruz, yine olmayabiliyor. Olana kadar devam ediyoruz. Sonra da geliyor. İskambil kağıdında bozuk para da zaten bantta kaldığı için olmuyor. Bantta da bozuk para kalıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.